3, 2, 1, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben lense değil de yukarıdaki ekrana bakıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki, aslında bilmiyorsunuz ya, ben story atmadım. Ali yani benim eşim dün bize bir sürpriz yaptı ve bir günlüğüne gemi İstanbul'daydı, yanımıza geldi. Ve ben ne yaptım arkadaşlar? Bir dakika, önce bir aşağı ineyim. Ben hemen, ay nefes nefese kaldım. Bu arada lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Yani bak kaç ay oldu, lütfen çok rica ediyorum. Ay. Hemen gelir gelmez, bu arada niye nefes nefeseyim? Çünkü kameram arkadaşlar arabada kalmıştı.
Koy karşısına koy da rafı koy.
Arabadan bir ani bir kararla karar
Nereye?
Onları şuraya koy bak, şu beyazın karşısına karşısındakileri koy.
verdim ve vlog çekmeye. Hemen gösteriyorum arkadaşlar ben ne
Tamam biliyorum.
Sonra rafı koyacağız.
yaptım. Trendyol'dan çok güzel bir dolap almıştım.
Üzerine baksam kırılır mı?
Dolap geleli belki bir 10 gün oluyor. Hatta sizinle paylaşmıştım aldım diye.
Ve bize yaptırıyor.
Ama evde erkek olmadığı için arkadaşlar kuramadım. Ben de beceremiyorum böyle şeyleri. Adam bir günlüğüne geldi.
Babam değil.
Yarın gidecek. Yani siz bu videoyu izlediğinizde Ali hangi ülkede olacak kim bilir. Ama hemen gelmişken adama resmen dolabı yaptırıyorum arkadaşlar.
Baba şöyle değil mi?
Bakınız.
Rüya bana iki tane daha cıvatadan lazım.
Evet. Gördüğünüz gibi. Ali'ciğim arkadaşlar merhaba der misin?
Merhabalar.
Evet arkadaşlar gördüğünüz
Kızım
Hangi cıvata?
gibi.
ondan verir misin iki tane?
Ay buranın ışığı çok
Cıvata yok ki.
Şurada bak.
korkunç kötü Ali ya.
Kızım parmağıma bakar mısın? Bak şu torbadakinden ver iki tane.
Arkadaşlar bir dakika şuraya girmem lazım.
O değil kızım, baksana bana bak.
Rüya babanın gösterdiği yere bak anneciğim.
Bana bak. Bana bakar mısın? Bak şuradan bak, şu torbadan iki tane ver.
Hangi torbadan?
Heh.
Kızım şurada bak, şu torba değil bak.
Şu küçük torbada Rüyacığım.
İki tane ver.
Hı.
Ha, tamam. Yani bizi de çalıştırıyor bari. Ya arkadaşlar bizi çalıştırıyor.
Ya senin arkadaşların mı bunlar? Bunlar benim arkadaşlarım ya. Allah Allah.
Dur hepsini verme dur tamam.
Benim arkadaşlarım burası.
Sen bana arkadaşlar diyorsun.
Allah Allah. Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok yani. Ali kusura bakma hayatım. Yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten ben kendi başıma yapamam ki arkadaşlar o dolabı.
Anne göstersene bize. Baba takıyorum.
Dolayısıyla da Ali gelir gelmez hemen dedim ki şu dolabı bir monte etsin.
Evet hadi onları tak, rafı koy içine, arkasında bir raf var, onu koy.
Ben de kullanayım. Çünkü yani tesadüf eseri oldu böyle bir günlüğüne burada
Baba bunun düzü tersi yok değil mi?
Yok başka dışarıda kalacak şekilde yerleş.
olabilecek. Ben de hemen yaptırayım dedim valla ne yapayım. Çünkü çok işime yarayacak bir şey. Yani bugün burada, yarın işte akşam 5'ler 5 gibi gideceğim değil mi Ali?
Anne. Anne göstersene.
Evet 5 gibi gidecek.
Göster.
Çay demledim. Hadi bir ödül olarak çay demliyorum. Çay var. <laughs> Yanında baklava var.
O zaman biraz daha dinlenme molası
Efendim aşkım.
Göstersene biraz.
verelim.
Bence dinlenme molası verelim ya. Bu akşam dizi de yok.
Kızım kağıdı verir misin? Bir bakalım.
Arkadaşlar bir saniye bakınız.
Sen hadi koysun onları.
Ama koyun.
Şöyle.
Arkadaşlar şunları hemen şuraya takıyorum.
Hadi onları koy, sonra arkadaki rafı oraya koy.
Sen babana yardım et hadi.
O dolabın arkasında bir raf var.
Ben takıyorum bir de.
Tamam o rafı oraya koy. Hadi aşkım.
Arkadaşlar gerçekten bir evde erkek olmadığı zaman hakikaten her şey yarım kalıyor diyorlar ya, gerçekten öyle.
Ya kızım şunu ne yaptın? Ya Rüya.
Ali yapabileceksin değil mi hayatım bugün?
Taktım.
Tabii ki.
Bugün inşallah
Ya bir de yapabileceğim diyorsun.
Bir saat sonra hazır.
bir saat sonra hazır. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir dakika bir beni göstereyim. Ya arkadaşlar hem kendisi aldı bu eşyayı hem de bize yaptırıyor.
Gösteriyorum, evet.
Gelip bir yardım etmek yok.
Abi inanmıyorum ya. Ananım ben senin anan. Dil papuç, dil papuç yahu. Lütfen ben bir <laughs> çay demleyeceğim. Şu an çay demledim hatta.
2 saat boyunca buradayız.
Birazdan bitmiş olursa çok sevinirim.
Ali'cim inşallah kızmıyorsun hayatım, böyle bir şey çıkardım, iş çıkardım <laughs> başına.
Yok hayatım artık yapacağız da.
Babam artık tamirci oldu arkadaşlarım.
Yani yapacak bir şey yok minnoş yani.
Çekebilirsin beni.
Güzel oluyor ama Ali. Çok güzel. Buna her şeyi olabilirim.
Olacak da çok gereksiz şeyler var ya, vidalar var.
Yalnız buna çok
Vidalar mı var olsun.
basabilirsin anne, kırılamaz.
Kızım rafı koysana oraya.
Ama çok güzel oluyor Ali yaptıktan sonra rafları falan çok güzel oluyor.
Hangi rafı?
Raf nerede?
Rüya babana yardım eder misin?
Hangi rafa?
Ben Ali.
Ha bu işte bu.
Ali çayı hazırlamaya gidiyorum ben.
Tamam.
Tamam mı?
Tamamdır.
Arkadaşlar neyse ben gideyim bir çay hazırlayayım bir saniye.
Birazdan gel.
Çayı demledim aslında. Aslında ilk başta bir şey yaptı. Yani geldik dedi, yani şimdi bununla mı uğraşacağız falan filan dedi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Çünkü mecburum yani. Bunu da Ali yapamazsa ben o bayağı bir zaman bekleyecek. Hemen kamerayı güzelce bir yere koyuyorum ve çayımı demliyorum. Galiba burası iyi bir konum gibi duruyor arkadaşlar. Ya sen yardım etsene babana, niye yanıma geliyorsun? Çayı şuraya alacağım.
Artık yoruldu. Baklava istiyorum.
Yoruldun değil mi? Tamam. Kendi bardağım. Hemen şuraya koyacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Şu da babanın bardağı olabilir. Rüyacığım lütfen. Yani şu videomu taciz etmezsen çok sevinirim hayatım. Şuraya koyabilir miyim acaba?
Niye ki?
Buraya da koyabilirim aslında ama oradan hiç gözükmüyor.
Ama şuraya koyabiliriz mesela.
Hiçbir şey gözükmüyor. Dur dur.
Ortaya.
Hayır hayır, en iyisi gene burası. Şimdi zaten çay koyacağım. Hemen. Sonra babanı çağıracağım.
Anne şunu koyalım.
Hayır hayır anneciğim, orada kalabilir. Evet şimdi çayımız demli.
Yine çay muhabbetleriyle.
Rüyacığım dikkat et. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gidiyorum babama yardım etmeye.
Şu Rüyacığım çıkar mısın lütfen <laughs> videomdan?
Ya anne sen benim videoma giriyorsun, o zaman girme ya.
Allah Allah ya. Şu çaydanlığı o kadar çok seviyorum ki bu arada hemen onu söyleyeceğim.
Cidden giriyor yalnız.
Her defasında bana bunu Trendyol'da soruyorsunuz. Yani takipçilerim soruyor. Çatlayacak dediler bana, tamam mı? Bakın şu. Şöyle incecik. Onun için bana herkes dedi ki Özlem Hanım dikkat edin patlarmış yüzümdeyken, düşünsenize. Ay tırstım bir. <laughs> Çatlıyor kullanışlı diye. Ben kimisi de çok güzel. Çayının lezzeti çok farklı demişti. Neyse bayağıdır da kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Ali çay hazır. Aa, baklavayı koymadım. Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Çaylar şöyle dursun. Hemen baklavayı tabağa koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, baklavalarımız da hazır. Da Ali nerede kaldı acaba? Bakar mısınız? Bu arada kayınvalidem yapmış.
Ben onları yiyeceğim, bunları yiyeceğim.
Çok güzel baklava yapıyor. Çayla çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunları yiyeceğim. Şöyle göstereyim.
Sen ne yiyeceksin? Kutunun içinden mi?
<laughs> Yiyeceğim.
Arkadaşlar şöyle, Ali bu taraftaydı, İstanbul'dayız tesadüfen.
Baba hadi gel.
Kayınvalidem de baklava yapmış. Ali de baklavayı çok sever. Bize böyle kutuya doldurdu verdi. Biz de şimdi yiyeceğiz. Benim diyet Ali geldiği zaman gidiyor yani. Gerçi son zamanlarda o kadar abarttım ki bu ara bir iştah var üstünde ve bir de başım çok korkunç ağrıyor benim. 3 gündür falan. Şimdi izlediğinizde tabii 4-5... Yo, belki de erken gireriz bu videoyu. Lodos'tan korkunç bir baş ağrısı oluyor bende. Lodos olduğu zamanlarda. Rüya hadi babanı çağır. Hadi.
Baba.
Çağır çağır. Seslen.
Çok bağırıyorsun, ne yapıyorsun? Ali artık gelebilirsin. Heh, evet, hepimizin çayları hazır.
<laughs>
<laughs> Evet, herkesin burada baklavası ve çayı hazır. Ali sen o suyu yüzyıllar önce koydun ama şu anda içebiliyorsunuz. Ay arkadaşlar ben bu arada böyle Ali ile normalde evde olsa sürekli vlog çekerim biliyor musunuz? Ama burada olmadığı için tabii ki böyle bulmuşken hemen çekeyim dedim. Ali'cim hadi şu büyük bardak benim.
Tamam.
Baklava mis.
Tabii ki de kendi büyük kahve.
Kendime büyük almadım, aşk olsun. Ali'cim bu arada hayatım sen yokken eve mutfak yaptırdım.
Ya
Nasıl, beğendin mi?
Farkındayım ve çok güzel olmuş. Harika.
Güzel oldu değil mi?
Harika.
<laughs>
Harika.
Çatal al aşkım oradan. Şimdi gidelim oturma odasına.
ben de var çatal.
Televizyonda ne vardı ya?
Çatal var.
Ali şu anda dolabı karıştırıyor arkadaşlar. Diyor ki ne var?
Bakıyorum ne var ne yok.
Abi aç değiliz, aç, merak etme, aç değiliz. Ali gelir arkadaşlar, tamam mı? Gemiden geldikten sonra. Ne oldu?
Oo, hurma.
Seboş'un annesinin kuruları da var orada bak, kuru meyveler.
Farkındayım.
Arkadaşlar Ali gemi kaçmaz.
Benden kaçmaz.
Gemiden geliyor. Bak yemin ediyorum size her yeri karıştırıyor evde. Dolabı karıştırıyor. Bunu yeni almışsın. Bu kıyafet dolabıma. Sonra buzdolabını gördüğünüz gibi şu anda fare gibi girdi buzdolabının içine. Daha şu an açtı ama hayret ettim. Ondan sonra ne yiyorsun?
Faruk hurma.
Hurma. Hiç onu yiyemiyorum ya. Onu sevmem.
Lokum.
Gerçekten sevmiyorum onu. Sonra kileri karıştırıyor. Sonra, tamam sen kusur kal, sen kusur kal. Her yeri karıştırıyor. Ne var ne yok, yeni ne yapmışım, ne almışım. Hemen karıştırıyor. Bakın şu anda gömüyor burada hurmayı. Bildiğin gömüyor. Hadi al, çaylar soğudu hadi.
Tamam.
Hadi ne dizisi var bu akşam?
Bilmiyorum.
Ay ben şey izlemiyorum. Keşke Doğduğun Ev Kaderindir'in tekrarı olsa. Rüyacığım benim baklavamı da sen getirir misin? Acım sen de kendi çayını ve baklavanı alırsan hayatım. Herkes kendininkini lütfen. Rüya, kendi çayını ve baklava tabağını alır mısın?
Veriyorum.
Çatallarımızı aldım. Rüyacığım senden ricam benimkini al. Aferin kızıma. Mesela şimdi benim arkamdan diyecek ki bu ışıklar niye hep yanıyor? Halılara dökmezseniz çayları çok sevinirim.
Baba nerede? Işıkları kapat.
Işıklar kapalı zaten hayatım.
Direkt.
Ne oldu yavaş?
Işıkların tam arasındayım.
Evet arkadaşlar o zaman da ben size hani ev vlogunda demiştim ya. Biz normalde genelde... Rüya televizyon kumandası nerede aşkım?
Ölüyorum. Akıncı var bugün.
İzlemiyorum.
Akıncı ve şey.
Hayatta izlemem.
Maria ile Mustafa bitti mi?
O bitti. Onu zaten ben seyretmiyordum. Bu akşam arkadaşlar Özcan Deniz'in dizisi var. Özcan Deniz'in dizisi başlıyor.
Allah ne kumandayı açma. Allah arkadaşlar bugün Akıncı var ama annem de izlemiyor. Ne var?
Baban izliyordur.
Deniz.
Aa, Akıncı var.
Ali Akıncı'yı izliyor musun?
Evet, Kuzguncuk'ta.
Ya ben hayatta izlemiyorum onu.
Kuzguncuk'ta çevrildi.
Hay arkadaşlar şansa bakın.
Rüya. Ya nasıl bir taciz ya? Kanal benim kanalım. Niye benim videoma taciz yapıyorsun?
Girme.
<laughs> Yavaş. Ali al şunu.
<coughs>
Bu arada da Ali gerçekten çekiyor olmaz.
Hani bir şey yok, çekmiyor televizyon.
Ay kumandayı mutfağın kablosunu çekmedik, fişini.
Akıncı mı bu?
Oo.
Şey var Ali, Özcan Deniz'in dizisini izleyebiliriz.
Akıncı yani bir
Arkadaşlar bu arada bizim ortam şu anda bu. Şu anda bu yani.
Bence. Ay dişlerimi çıkartmadım. Plaklarımı çıkart. Ali'nin üzerinde de plak şey var.
<laughs> Black black.
Plak diyorum. Pijamalar var. Ay, kusura bakmayın, pijamalarla çekiyorum kocamı ama.
Ben de burada tablet keyfi yapıyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, biz çay faslına devam. Arkadaşlar şu anda dizinin şeyini yapıyoruz. Bak gördün mü Karadayı'daki Bergüzar Kore'nin annesi.
He, evet o doğru.
Dedim sana. Arkadaşlar bir yandan dizi izliyoruz, bir yandan <laughs> çayı içiyoruz.
Aynen.
Ara verdik dolap yapımına. Dizi güzel. Güzel başladı. Ama ben izler. Bir İstanbullu gelin olur mu Ali? Olmaz.
İmkansız.
İstanbul gelin olur <laughs> diyenler artı bir yapsın arkadaşlar.
Uyumsuz, uyumsuz.
Kız oyuncu İrem Helvacıoğlu ile Özcan Deniz.
Uyumsuz.
Bence de çok uyacağını düşünmüyorum. Şöyle dur, Ali'nin yanına gideyim arkadaşlar.
Çok uyumsuz.
Uyumsuz mu diyorsun?
Uyumsuz. Gitmez. Akmaz bu dizi, akmaz.
Sana bir şey soracağım. Sen Masumlar Apartmanı'nı izliyor musun Ali? Sebep?
Ne bileyim, o benim biraz garip geliyor o dizi bana ya.
Masumlar Apartmanı'nı izlemiyor. Ama hayatım yani izne falan çıkarsan ben izliyorum. O yüzden ona göre gelmelisin.
Masumlar Apartmanı biraz daha böyle şey gibi ya. Psikolojik sorunlu bir dizi ya.
Masumlar Apartmanı birazcık şey bir dizi, böyle etkiliyor yani. İnsanı yıpratan bir dizi bence. Ben şey değilim arkadaşlar, böyle üzüntülü şeyleri falan izlemeye hiç gelemiyorum artık.
Evet bence de. İyi düşün iyi olsun.
Sen de değil mi? Aynen. Peki Ali, sana bir soru. Şu anda hala Eşkıya'yı izliyor musun?
Tabii ki.
Abi
Nostalji o vazgeçilmez nostalji.
nostaljim hala devam ediyor abi.
Aynen tam gaz.
İşim olmaz. Hala bir numara mı?
Reytinglerde Masumlar 1, o 0.3 geride. İkisi de 11.
Masumlar geçiyor ama değil mi onu? Aa, ikisi de salı günü, doğru.
Geçiyor evet, şu anda geçiyor. 11.5'e 11.1 mi öyle bir şeydi.
Aynen doğru. Evet onu unuttum. Yok ya, ben bunu izlemem, sana söyleyeyim Ali.
Yok bu dizi gitmez, ben de izlemem.
Aa.
Oyuncular yaramaz.
Ali şimdi sizin sefer neresi bu arada?
Bak Özcan'a kim gider biliyor musun Özcan'a?
Ha.
Özcan bu dizide oynayacak bayanı söyle.
Söyle, kimle uyar?
Tuğba Büyüküstün.
Aa, Özcan Deniz Tuğba Büyüküstün'le hiç oynamadı değil mi? Gerçekten güzel gider.
Fena izlenir.
Özcan Deniz'le Tuğba Büyüküstün güzel gidebilir. Arkadaşlar Rüya bir yandan diyor ki bana, tutayım mı?
Bir tane daha çay içeyim mi?
Kamerayı tutayım mı? Bana koysan Ali ya çay.
Tabii ki. İçecek misin daha? Yansın mı altı?
Ya yansın altı. Abi tutsana şöyle Rüyacığım. Altı yansın mı diyor arkadaşlar ya. Altı tabii ki de yansın ya.
Oh gel keyfim gel.
Rüyacığım kamerayı şöyle kaldırır mısın? Yani ne günlere kaldık. Rüyaya kamera tutturuyoruz ya. Hani ilk YouTube videomda size demiştim ya arkadaşlar. Burada ben böyle uzanıyoruz. Ali şu tarafta uzanıyor diye. Gördüğünüz gibi bakın resmen şu anda evimizdeki.
Hani bir şey demek istiyorum arkadaşlara.
Arkadaşlar hazır bu koltuk demişken size bir şey anlatmak istiyorum. Anne.
Lütfen anlat.
Şimdi hatırlıyorsunuz ben bebektim arkadaşlar. Babam burada uzanıyormuş. Gençti daha. Çok gençtiniz daha yeni evlenmemiştiniz.
Hı. Hı.
Annem burada uzanıyor. Daha hamile karnında ben varım. Bir anda suyu gelmiş.
Ah! <laughs> Sen ne biliyorsun onları?
Anlattın ya.
Başkasını anlatmıştım, sen onları da biliyorsun.
Geldim böyle.
Hayır, ben bir anda sancım tuttu anneciğim. Ondan sonracığıma hemen hastaneye gittik.
Zaten herkesin anneleri böyle olur. Yani bazıları mesela
Hemen karnım ağrıdı falan böyle. Doktor dedi ki Rüya'nın gelme zamanı gelmiş.
bazıları da diyor ki mesela ay karnım ağrıyor. Bazıları da bilmeden diyor ki galiba baklava dokundu. Yani galiba şu dokundu. Bazıları da zannetmiyor öyle diyor ama doktora gidince öğreniyorlar.
Evet. Halbuki bebeğin doğma zamanı gelmiş değil mi?
Evet.
Sonra kim geliyor?
Ama arkadaşlar sonra da ben giyiyorum.
Gel bakayım anneye be. Sonra da bu minnoş geliyor. Benim aşkım.
<laughs>
Oh, benim aşkım geliyor dünyaya sonra da arkadaşlar. Biz böyle bu koltukta otururken Rüya da her zaman yanımızda. Değil mi anneciğim?
Böyle mi geldi be?
Ya Rüya ya. Gittik hastaneye işte, doktor seni kucağımıza verdi aşkım.
Merve teyzemin Ela, Merve teyzem de böyle. Merve teyzem beklenmedik bir anda oldu değil mi?
Ya Allah Allah ya. Neyse.
Merve teyzemin kızı çok tatlı arkadaşlar.
İkinci çaylarımızı içelim, sonra dolaba devam Rüyacığım. Şu anda çay faslımız bitti tabii ki de. Rüya Hanım hemen bir oyunu var, <laughs> çok seviyor onun başına. Valla ben son bir bardak daha aldım arkadaşlar.
Roblox.
Diyorum Ali, bana ihtiyacın var mı hayatım? Şimdilik yok. Tamam. Kamerayı çevireyim şöyle. Ne?
Arkadaşlarla yaptığımız gösteri birazdan bitecek ya da.
Tam geleceğim ben ya senin. Bu da şey ya, tam haminle yani. Her şeye karışmazsın yani, değil mi?
Duyuyorum he.
Rüya, sen babanın in yanına yardım et anneciğim. Çayım bitsin geliyorum. Her şeye karışıyor yani, her şeye. Evet, ne durumdasınız?
Ay nefesime aşağı inene kadar nefes.
Gençler? Ali?
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Açık kaldı.
Arkadaşlar aşağı.
Ciddi misin Ali?
Nasıl olacak bu?
Aa, biraz daha yakında yapsaydın keşke Ali.
Anne.
Hayır yapamam ki.
Arkadaşlar aşağı inene kadar, bakın aşağı inene kadar dua edin hıçkırık için nefesimi
İşte ben onu yapmaya çalışıyorum.
Bir dakika dur Rüyacığım, geçeyim şuraya.
tuttum.
Ay inanmıyorum Rüya, bacağını çek anneciğim, basmayayım. Ya Ali tüh. Olur ama bence ya. Arkadaşlar yani uymuyor mu Ali santimetresi? Ha?
Bilmiyorum ki yani şimdi bu niye olmadı anlamadım. Yani denk gelmiyor ki. Bu içine mi girecek komple? Bulacağız mı bunu acaba?
Normal resmini falan göstereyim mi sana bulup görselin?
Görsel var bu bende de.
Ha.
Bunu herhalde çekiştireceğiz mi? Bu sık nasıl bir resim? Bunun içine girmez ki ya.
Aslında ay
Vurunca oluyor değil mi?
Arkadaşlar yalnız bir şey diyeceğim. Ben bunlara saçma oldu. Benim aklıma ne geldi söyleme. Ben buna arkadaşlar diyeceğime hanımlar beyler diyeyim. <laughs> Kamerayı sürpriz.
Aa, ısırırım seni, ısırırım, ısırırım seni. Ay yavaş vurdun bana.
<laughs> Arkadaşlar şunu da kapının boyunu ölçeceğim.
Aşkım benim. Neyse ki oldu şu anda herhalde. Bitsin, bitmiş halini de göstereceğim size ama yarın yerleştiririm. Ali gittikten sonra falan. Yani akşam yerleştiririm.
Yerleştirme şeyini yaparız videosunu.
Bilmiyorum anneciğim ya. Yo, burada gösteririm ben zaten arkadaşlara.
Yani bence de.
Bu arada bunu alt kata kuracağım arkadaşlar ben. Kuruyorum daha doğrusu Ali bitirdikten sonra.
Her şeyini alt kata koyuyor yani.
Aslında yukarıya kiler gibi yapabilirim ama benim bir kilerim var. Yoksa kiler süper olur. Ama bir dakika Rüyacığım, bir çıkar mısın? Bir saniye aşkım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar benim bu banyomda bu rafım var ve bir sürü başka şeylerim de var.
Ben tamirci
Dolayısıyla da başka şeylerimi, havlularımı falan koyabilirim. Ay ne kadar çok ses çıktı Ali ya.
Mecbur abi.
Of, o neydi öyle ya? Ay daha bitmedi arkadaşlar. Bitmesini bekliyorum ben de. Ali çok ses çıkıyor. Bir şey demesinler ya. Neyse arkadaşlar.
Ne denk gelmiyor?
Ay dolabımın kapağı çıktı ortaya Ali. Çok teşekkür ederim hayatım.
Ya Özlem sen bunu kime güvenerek aldın hayatım ya?
Abi kime güvenerek aldığını mı var yani? Kime güveneceğim? İlla ki yani dayım gelir dedim, Cihan gelir dedim. Birine kurdururum dedim abi. Yani.
Tarık bunun iştesini alırım.
Ya çok güzel oldu Ali.
Tarık şu anda burada olsaydı var ya bunu yapacağına direkt yani şey yapardı.
Evet. Çay içerdi, kahve içerdi değil mi?
Çay
Hayır.
<laughs> Hayır dayın gayet dayı.
kahve.
Benim dayım arkadaşlar. Dayıma kurduruyorum genelde böyle şeyleri.
Çay kahve içerdik.
Evet ama çok
Hayır.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
güzel oldu.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Talip abi bunu var ya bir günde zor yapar.
Hayır kuruyordu abi, kurdu.
Ne?
Rüyanın odasındaki şeyi o kurdu.
Ya oraya iki tane raf gelsin bunu yapma. Çözemez bunu. Civatalarını çözene kadar var ya bir gün geçer.
<laughs>
Hayır baba. Var ya bunu yapar. Yapacağını ne yapar? Şimdi defteri alır.
Hayır gayet de güzel kuruyor arkadaşlar.
Defteri fırlatır. Hayır.
Dayım normalde benim böyle bir şeyler aldığımda ona kurduruyorum ya da Cihan'ı çağırıyorum yani.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Anne. Senin hani benim dolabım var ya benim o buzdolabı.
Evet onu zaten o kurdu.
Onu ne yaptı söyleyeyim mi?
Ha.
Kağıdı. Hiç bakmadan yaptı.
Kağıda bakmadan mı kurdu onu dayım?
Vallahi.
Gerçekten mi?
Ev izlerimi tamir ediyorum.
Ha iyi, hadi tamir et bakalım. Rüyoş hadi gel aşkım, bir pijamalarını seçelim anneciğim.
Ne videosu bu?
Evet pijamalarımızı seçelim. Uyku vaktinde bizim evde her zaman bir şey vardır arkadaşlar. Bir rüyanın birazcık küçücük böyle bir mıcık mıcıklanması. O değil aşkım, şunları giyersen çok sevinirim ben. Aa, şunları da giyebilirsin, hava sıcak. Yani ev sıcak. Bunları giy.
Anne onları giymeyeceğim.
Duydunuz zilin sesini arkadaşlar. Yani ne istiyorum biliyor musunuz? Bir gün uyku saatinde geldiğinde Rüya hiç böyle problem olmadan yani. Peki anneciğim.
Vallahi sen benim kanalımda da ben tutacağım he kamerayı.
Yapma ya. Hani şey istiyorum arkadaşlar ya. Bir gün Rüya desin ki mesela, anneciğim tamam ne istersen onu giyerim. Hiç sorun değil desin. Öyle değil mi Rüya? Şurada giyin istersen. <laughs> Ay çok güzel kokuyor ya. Hala bebek deterjanlarından vazgeçemiyorum. İnanın buna yani. Rüya bugün odanı ben topladım bu arada.
Ay, ay, ay.
Şunu da üstüne giyin. Şu tarafta giyin. Şu tarafta, şu tarafta.
Ya niye?
Arkadaşlar bugün evde ben ütü yaptım uzun zaman üzerine. Rüyacığım ya bir taciz etmez misin?
Ya zaten arkadaşlar zaten kafam gözüküyor ya. Küçücük. Küçücük kafam gözüküyor.
Ay buranın ışığı çok azmış. Ne diyordum? Ütü yaptım bugün. Bayağı bir ütü yaptım.
Kafam.
Onları hallettim. Neyse şimdi yerleştirdim Allah'tan. Rüya Hanım'ın odasını da bugün kendim topladım.
Bir zahmet.
Bir zahmet mi?
<laughs> Bir zahmet.
Bir zahmet mi? Hadi giyin çabuk çabuk çabuk. Birazdan uyku vakti arkadaşlar. Sadece babası geldiği için bu kadar uzun saat oturttum. Normalde Rüya'yı bu saate kadar asla tutmuyorum. Hatta şöyle söyleyeyim size.
İyi deterjan kokuyor.
Ay ne kadar çok şey, hiç netlik yok. Hatta size şöyle söyleyeyim, saat 10'da 10'a bile kalmaz Rüya normalde okul zamanları falan. Hemen uyuturum ama işte arada sırada böyle olabiliyor.
Tatilde yapıyorlar bir tek.
Evet, buranın ışığı çok loş ya.
Gösterebilirsin bunu.
Giyindin mi? Bakayım bir göstersene pijamalarını şöyle bize.
<laughs> Çok iyi.
Çorapları çıkar, çorapları çıkar, çorapları çıkar.
Hayır.
Neden? Nasıl yani? İyi tamam. Bak buraları topladığımı fark etmişsindir diye düşünüyorum. Her gün buraları böyle yerlere kadar indiriyor arkadaşlar ama tabii ki de çoğu zaman kendisi topluyor. Allah sizi inandırsın. Hala devam ediyor abi. Hala. Bir dakika hayatım.
Şunu versene şunu.
Ne o?
Tornavidayı.
Şu mu? Tornavida. Bu mu? Yok ay pardon.
Ya o değil, şu öbürü.
Tornavida ne olduğunu bilmez mi bir insan ya?
Şeydeki, şuradakine bak, şuradakine.
Hani nerede?
Şurada aşağıda.
Şu büyük mü öyle?
Burada hayatım, bu tarafta arkada.
Görmüyorum ki. Şunu al bakalım. Al. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıyorum bir yandan. Ekmek kızartacağım. Yumurtayı koydum. Şu bir türlü baka baka çatlatamadığınız <laughs> çaydanlığımla çayımı demliyorum. Yumurta haşlıyorum. Ben yumurtayı sevmediğim için kendimi haşlamıyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şu benim 10 senelik evli olacak. 10 senedir kullandığım ekmek kızartma makinesi. Ama var ya hani 10 senedir tık demez mi ya? Kameram niye netlemiyor? Heh. 10 senedir tık demedi. Tık demediği gibi hiçbir arızası olmadı. Ve müthiş lezzetli ekmek kızartıyor. Yani buna bir şey olsa, bozulsa falan bunun gibi bir şey bulamam diye düşünüyorum. Ya da şu anda çok pahalıdır belki de ekmek kızartma makineleri. Bir saniye. Şöyle yavaş yavaş kahvaltı hazırlamaya başladım. Tabii ben öyle sunumcular gibi değilim arkadaşlar. Öyle muhteşem şeyler benden çıkmıyor. Neyse şimdi ekmekleri falan koyacağım. Ay bir saniye arkadaşlar. Size şunu kesinlikle göstereceğim. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın şunu. Bu Seboş'un, Instagram'daki Seboş'u biliyorsunuz değil mi? Onun incir reçeli, tamam mı? Şeyle nedir ismi? İncir, aman söyleyemedim. Cevizli incir reçeli. Bir saniye onu almak için şuradan şey alacağım. Bir tane küçük bir Kase gibi bir şeye ihtiyacım var. Hatta şu bile olabilir. Şuna bile koyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü benim öyle çok çok desenli çeşitli bir şeylerim yok. Aslında şurada bir tane daha incir reçeli var. Şu Ali'nin annesinin yaptı ama şu kaseden koyabilirim ama şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden şunu koyacağım arkadaşlar. Yani bunu deneyin arkadaşlar ya. Bak şimdi koyarken bile bakın, tamam mı? Açabilirsem bile. Ali bir gelir misin? Açamadım ya şu kavanozu. Şunu açamadım. Ay, bundan koymak istiyorum. O kadar sıkı vakumlanmış ki açılmıyor yani arkadaşlar. Bıçakla bir şey olması lazım. Hı. Açabilecek miyim? Ah. Bakın. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama şu an kokusu bile geldi. Vallahi şöyle küçük bir tahta kaşıkla şöyle dökeceğim hemen arkadaşlar şuraya. İnşallah görebiliyorsunuz. Of. O kadar malzemeli ki. Böyle bir şey olamaz ya. Bunu ben normalde Seboş bana gönderdi. Açmadım. Çünkü neden? Ali bunu çok seviyor. Vallahi da billahi da dedim ki Ali gelirse yer diye. Ha, bu arada bu kuru incirden. Hı, ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim kuru incirden. Neyse tamamdır, bunu da aldığımıza göre. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak küçük böyle bir muhlama yapacağım. Bakın burada unu ve peyniri hazırladım. Su kaynadı. Şimdi bunu herkes farklı şekillerde yapıyor ama ben de böyle yapıyorum. Bir dakika aşkım.
Ne?
Muhlama Rüya. Evet, Rüya çok sever. Tabii biz hepimiz çok severiz. Ver anneciğim bana. Şimdi.
Muhlama yaparken ilk defa gördüm ve çok güzel.
Hiç de değil. Olur mu öyle şey? Çok günah anneciğim. Şöyle biraz karıştır. Normalde bunu kimisi kavurur arkadaşlar. Ben de kavurarak yapıyorum ama o biraz uzun sürüyor. Şimdi o yüzden daha pratik olsun diye böyle yapmayı düşündüm. Yani böyle yapacağım. Şimdi tereyağının altını bir daha yakalım. İyice kızsın bu tereyağı arkadaşlar. Bol tereyağı olmalı. Şu da şurada un ve bakın mısır unu. Un ve peynir iyice birbirine girsin de. Diş kokuyor ya. Kokusu bile yeter. Arkadaşlar inanın. Bak şimdi. Şimdi anlayacaksınız olayı. Şöyle kızsın dökeceğim. Hatta kızdı bence. Hazır mıyız? Evet. Tamam. Ay bu kaşıkla karıştıramam ki. Hı. Evet.
Biz kahvaltıya oturduk arkadaşlar. Zaten Ali'nin gidişi çok böyle uzun sürmeyecek. Birkaç saat yani akşam üstüne doğru gidecek. Rüya her zamanki gibi kahvaltıda biraz suratsız ve onu yemem bunu yemem. Ali her şeyi yiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok, ben de öyle. Öyle. Kahvaltı bitsin, görüşürüz. Efendim söyle. Söyle. Yumurta yemek istemiyormuş. Yani yiyece şu kadarcık bir yumurta. Şunu yemek istemiyormuş. Hadi hızlan biraz. Arkadaşlar Ali'nin gitmesine <laughs> bir 15 dakika var. Birazdan yolculayacağız. Tabii ki de Rüya son kudurmalarını yapıyor şu anda.
Allah.
Yani bu nasıl bir boğuşmadır ya? Rüya.
Şimdi sen bittin.
Şimdi bitti, şimdi bitti. <laughs> Yavaş Ali, bir yeri kırılır Ali.
Şimdi bittin sen.
Hayır baba bak ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok samimi söylüyorum, hiç abartmıyorum. Normalde de hep böyle bir gürültü. <laughs> Yani normalde Ali evde olduğunda hep böyle bir boğuşma, yavaş yavaş Rüya. Ben yapamam onu, inan ben kaldıramam yani. Öyle.
Kırılır kırılır. Artık ağırlaştın.
O halde arkadaşlar birazdan Ali'yi yolculayacağız.
Kırılır ortası bak, ayağın sakatlanır.
Hepinizi öpüyorum. Videoyu izlediyseniz like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.